Bugün itibariyle, yani 9 Şubat 2009 tarihi itibariyle Milliyetçi Hareket Partisi 39.
Huşu içerisinde okuyan ve açıp amin diyen huşu içerisinde burada kardeşlerimizin bütün geçmişlerin ruhlarını hediye ediyoruz.
siyasi yılını tamamlayıp 40.
Sen vasıl eyle ya Rabbi.
kuruluş yılına
Devletimizi, milletimizi, ordularımızı ve güvenlik kuvvetlerimizi daima havada, karada, denizde mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi.
girdi sayın seyirciler ve yıl dönümü çeşitli etkinliklerle kutlanacak.
Birlik ve beraberliğimizi bozmak isteyenlere fırsat verme ya Rabbi.
Parti yöneticileri şu dakikalarda Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurucusu Alparslan Türkeş'in anıt mezarına bir ziyaret gerçekleştiriyorlar.
Bu vatanı bizlere emanet eden Çanakkale'de, Dumlupınar'da, Sakarya'da kahraman şehitlerimizin kahraman ecdatlarını da rahmetle anıyoruz, haberdar eyle ya Rabbi. O zamanın mekanın başkomutanı Mustafa Kemal Atatürk ve bütün silah arkadaşlarını rahmetle anıyoruz, haberdar eyle ya Rabbi. Aziz ve milletimiz yeryüzüne hakim ve Kur'an'ın hadimi, Kur'an'ın hizmetkarı eyle ya Rabbi.
Milliyetçi Hareket Partisi yöneticileri 40.
Bayraklarımızı indirtme ya Rabbi. Vatansız millet zıt seyircisi etme ya Rabbi.
kuruluş yılı etkinlikleri çerçevesinde önce Anıtkabir'i ziyaret ettiler sayın seyirciler.
Bizleri birlik ve beraberlikten ayırma ya Rabbi. Allah'ımızın rızası, dualarımızın kabulü, şeytanın kahri, hayırların fethi, bütün kötülüklerin defi için, dualarımızın, dileklerimizin, niyetlerimizin kabulü için, Hak rızası için Hak Celle ve Alel Fatiha salavat.
Anıtkabir'i ziyaretin ardından şu dakikalarda partinin kurucusu Alparslan Türkeş'in anıt mezarı ziyaret ediliyor. Belki Genel Başkan Devlet Bahçeli'nin de bir konuşma yapması bekleniyor bu ziyaretin ardından. Devlet Bahçeli 40. kuruluş yılına ilişkin olarak şu açıklamalarda bulunmuştu. Çok partili demokratik sisteme geçtiğimiz 1946 yılından bu yana siyasal sistemimizin demokrasi dışı müdahalelerle yaşadığı kesintiler ve kopartılan siyaset geleneğinin tahribatına rağmen MHP kuruluşundan beri duruşunu, çizgisini, ilkelerini muhafaza ederek yükselmesini bilmiştir. Kurulduğu yıllardan bu yana milliyetçilik bir siyasi tavır olarak partimizin kadrolarınca halka ulaştırılmış, devletin ve milletin temel değerlerine yönelen tehditler karşısında üç hilal etrafında toplanan vatandaşlarımızın teveccühüyle milliyetçi hareket toplumda sağlam ve güvenilir bir siyasal zemin oluşturmuştur. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin açıklamaları 40. yıla ilişkin değerlendirmeleri bu şekildeydi sayın seyirciler. Önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben ilkesinden hareket ettiklerini ifade eden Bahçeli, MHP'nin Türk siyasetinin belirleyici gücü olduğunu kaydetmişti. 40. yıla ilişkin değerlendirmelerinde yine.